Başlattım.
Evet arkadaşlar, yine Levent Coşkun kardeşimiz yapmış yapacağı organik ürünler, kekik, nane galiba. Ekstra gelen ürünler için teşekkür ederiz kardeşim. Burada yine doğal organik Üzüm pekmezi olsa gerek.
Pekmez.
Bakalım. 0,5 dizem orijinal zeytinyağını gönderdi kardeşim. Çok güzel. Yine burada olmazsa olmazımız
Küçük
çam kozalağı şurubumuz. Çok faydasını gördüğüm için ekstra daha istedim yine. Ve yine taze çekim tahinimiz var. Yine çam kozalağı pekmezimiz. Levent kardeşim ambalaj, kargo hassasiyetini